Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video çekmediğimi biliyorum. Ama bir dakika arkadaşlar, çok özür diliyorum. Şey, Mobizen şeye geldi reklamı. Ee, gördüğünüz gibi uzun zamandır video çekmiyorum. O yüzden like, ee, on like bir de abone olmayı unutmayın. Bunun devamı değil de yani pazartesi günü gelecek şeylerin devamı için. Şimdi bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. on like istiyorum sizden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada pazar, perşembe günü, pardon pazartesi demişim. Perşembe günü gelecek oyuncular. Yanlış anlamayın. Kulüp Selection ve perşembe günü gelecek. İlginç. Gördüğünüz gibi Atletico Madrid. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Oblak doksan ikilik arkadaşlar, hemen basalım ve doksan dörtlüğe çıkıyor adam yine her zaman gibi kral. Ben Atletico Madrid açmayı düşünmüyorum. Çünkü yani normalde de açmamıştım bildiğiniz üzere. Bakın Joao Felix doksan altılar çıkıyor ya. Bütün Portekizler mi güzel olacak kardeşim? Neyse, şimdi Real Madrid'deyiz arkadaşlar. Real Madrid'i ben açacağım. Yani bir tane yüz MyClub parası falan biriktirip ne açarım yani. yirmi level'e kadar çıkacak. Ve doksan ikiye kadar çıkacak arkadaşlar. Bundan sonra ikonları da söyleyeceğim. Ve Varane. Varane önemli benim için, doksan beşte çıkıyor adam çünkü. yirmi üç seviyeye kadar ulaşıyor adam. Ramos istemiyorum zaten, ben de e, haftanın oyuncularından var. E, geldik Bayern Münih'e. Benim için önemli bir takım. Ben Juventus'la Bayern Münih'i açacağım arkadaşlar. Kulüp Selection olarak. Şimdi buradan bugün Davies çıktı, sarı toplu, sarı top olanı. Siz de kaydı almadan önce bir açayım dedim, Davies çıktı. Onu da yedeğe koydum. Ee, Perşembe gün gösteririm top açarken, eğer unutmazsam. Ben buradan Sané'yi isterim arkadaşlar. Sané'yi ben çok fena istiyorum. doksan altıya çıkıyor reis. Şurada da işte reklamlar var. Bir dakika. Tamam. Benim için önemli. Ve ee, oynatabilirim. Çünkü güzel bir oyuncu arkadaşlar. Bayern Münih'te güzel bir oyuncu. on numara, hatta kısa sürede on numaraya ulaşmış. Ve Gnabry arkadaşlar. Gnabry de benim için önemli bir yer taşıyor arkadaşlar. Ee, inşallah çıkar. Çok istiyorum arkadaşlar. Vallahi çok istiyorum. Bakalım.
Başka ne var? Başka ne var? Lewandowski'ye bakalım. doksan sekizde çıkıyor. Bu da gelirse fena olmaz. Belki santrofora koyabilirim. Şimdi arkadaşlar Juventus'a geçelim. Juventus'tan bir sürü istediğim kişi var. Bir sürü istediğim kişi var arkadaşlar. Cristiano Ronaldo bir. Mor olsun. Morluk olsun. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi geldik Juventus'ta benim istediklerime. Dybala. Yine de unutmuşum, uzun zamandır bir yere gitmiştim dondurup da. Yine başlayalım, bu şeyse geçebilirsin burayı. Dybala istiyorum arkadaşlar. doksan altıya çıkan biliyorsunuz ki çok istemiştim Dybala'yı. Ronaldo istedim. Bunu hatırlıyorum, Ronaldo demiştim. Morata istiyorum arkadaşlar. doksan dörde çıkıyor galiba. Başka bir şey istemiyorum. Neyse, bunlar geliyor arkadaşlar. Başka başka şeye bakalım. Heh, arkadaşlar Cruyff. Cruyff'un ikonu geliyor. doksan sekizlik yüz bire çıkıyor arkadaşlar. yüz bire çıkıyor. Ve Van Basten'in geliyor. Güncelleme gelecek Perşembe günü. Bu forlarını boş verin. Şey geliyor. Van Basten geliyor. Çok heyecanlıyım. Neyse. Videomu beğenip de kanalıma abone olmayı, olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ha bu arada ee, Brawl Stars'a yılbaşı hediyeleri gelebilir. Geçen sene e, bilenler bilir. Çok güzel şeyler var. O kutuları bilmem neleri hep birlikte açacağız. Ona göre gelirse.